Laz böreği hamuru için efendim elde açacağız. Canlı yayında bakın arkadan böyle pişmişi falan çıkmayacak. Her şey burada gözlerinizin önünde olacak. Hamuru için aldığı kadar un, 1 adet yumurta, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ. Başlayabilirsin Havvacığım.
Tamam.
Yarım çay bardağı su, 2 yemek kaşığı sirke, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket mısır nişastası ve tuz. Muhallebisi için 4 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, 6 yemek kaşığı un, 1 paket vanilya, 2 adet yumurta ve karabiber. Şerbeti için 4 su bardağı şeker, 6 su bardağı su, üzeri için 250 gram tereyağı, 1 su bardağı sıvı yağ.
Al canım. Al al al, rahat ol.
Evet, Havva'da böyle baktım, eli çabuk girdi. <laughs> Tık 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 maşallah. Nasıl gidiyor Havva? Neler yapıyorsun?
Güzel gidiyor. Ev hanımıyım ben.
Hı hı.
Tariflerle uğraşıyorum.
Çok güzel. Kendine bir meşgale. Çocuklar kaç yaşında?
Aynen. Biri 9 yaşında, biri 11 yaşında.
Hı hı. Allah bağışlasın.
Amin cümlemizin.
Böyle kendini mutfakta stresini atıyorsun. Hem de tarif yapmak biliyorsun aşkla yapılan şeyler.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Bunu demek ki anneden mi el aldın yoksa?
Ne aradın tatlım?
Anneden gelen bir şey bence. Genetik olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ondan sonra ben aslında eskiden mutfağı hiç sevmezdim. Hiç aram yoktu.
Değil mi?
Çocuklar olduktan sonra, aynen çocuklar olduktan sonra değişti.
Hep öyle oluyor. Hı hı.
Ben böyle elimle yoğursam ne olur?
Muhallebi için bir tencere alayım. Tabii ki elle yoğuracağız Havvacığım.
Yani eldiven falan.
Tırnaklar zaten mis gibi kısacık gelmiş, hava temiz. Tabii ki elinle yoğur.
Nermin, sana roz mu vereyim?
Gold ver bana ya.
Gold veriyorum Nermin.
Gold ver bana. Ben de Havvacığıma yardım edeyim.
Bak benim sunucu.
Muhallebi yapayım.
Aynen evet.
Evet, böyle bakalım, hem tencereleri deneyelim. İzleyicilerime gönderiyoruz. Sponsorumuz vermiş sağ olsun ama bence
Şöyle yapalım, gel. Şuraya gel.
Şöyle aynen.
bir denemesi lazım Nermin'in Enfes Mutfağı'nın bu tencereleri onaylaması gerekiyor.
Tabii.
Yok öyle İbrahim Bey. Ben denemeden <laughs> olmaz. Şimdi efendim muhallebi için ne yapıyoruz Havvacığım, bana anlatırsan.
Şunlar tatlım.
Hı.
Sütümüz var.
Tamam. İlk başta kuruları karıştıralım mı?
Hı hı, aynen öyle yapalım. Şekeri de ilave edelim.
Şöyle şu konuda rahat çekebilsin.
Bunlar şey muhallebimiz piştikten sonra
Tamam, unumuzu koyduk.
evet şekerimizi de ilave edelim.
Şekerimizi koyuyoruz. Şöyle bir kuruları karıştırıyoruz.
Hı hı, aynen.
Vanilya var orada. Hı hı.
Onlar şey muhallebisine şey piştikten sonra.
Tamam, muhallebisine tatlım. Şöyle
Yumurtanın sarılarını mı vereceğiz?
Yo yo.
Bütün.
Hı hı, evet.
Tamam.
şöyle koyduk
Tamam hadi.
İyi mi, ekleyeyim mi?
ve açtık.
Yo yo ekleyin.
Hah.
Şerbet için de bir tencere alayım Serpil.
Hemen veriyorum tatlım.
Onu da yapalım. Tabii bu laz böreği biliyorsunuz aşamalı olan bir lezzet.
Tamam ben bir
Aşama aşama bunu yapacağız ve sonrasında bütünleyeceğiz. Gerçekten Havva Hanım kendine güvenmiş çünkü canlı yayında böyle açmak, iç malzemesini hazırlamak helal olsun. Ben böyle becerikli kadınlara bayılıyorum açıkçası.
teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bunu da vereyim dedim Nermin.
Ha, bir roz, bir gold, bakalım hangisi ekranda güzel duruyorsa izleyicilerimiz onu alsın.
Allah bin bereket.
Şerbetini nasıl yapıyoruz Havvacığım?
İkisini karıştıralım suyla şeyi. Hemen ocağa alalım şekeri.
Tamam. Tamam tatlım. Kaç dakika pişecek?
Kaynayacak böyle rengi bal sarısı aynen.
Hı hı. Bal rengi. Okey. Hemen efendim aldık. Bu arada dün çok tatlı mesajlar <laughs> aldık. Davlumbazı yağlarından arındırdı bizim kızlar sağ olsun. Ocaküstü bayağı felaket durumdaydı. Hepsinden kurtulduk. Allah razı olsun. Kızları ben mutfağa girdi ama kızları bir tansiyonu oynamıştı. Beti benzi sararmıştı. Sağ olsunlar ama hallettiler. Bir de keyifli oldu. Ekran başında sizler de bizim gibi hop oturup hop kalkmışsınız. Yangınlar falan havada uçuşunca.
Evet, çok güzeldi. <laughs> Evet, harikaydı.
<laughs> İzlediniz mi siz de? Evet evet, çok keyif almış herkes. Böyle ara ara yapıyoruz efendim. Tabii ki siz evde denemeyin. Sakın. <laughs> Siz evde denemeyin. Bizim şurada kenarda tüpümüz var.
Çünkü
Yangın tüpümüz. Serpil diyor ki gözüm hep oradaydı diyor. Yani bir şey olsa
azıcık daha
Alacağım.
koşup kapacaktık.
katayım sonra tamam.
Ben zaten neye uğradığımı şaşırdım.
Açma işlemi.
Böyle geriye falan kayıyorum, ileriye gidiyorum. Ne oldu falan diye. Keyifliydi. Evet, şu an bir anda muhallebimizi yapıyoruz. Bir anda şerbetimizi kaynatıyoruz. Havacım da çok güzel bir hamur yoğurdu. Şöyle güzelce harmanladı, biliyor musun? 35'ten daha küçük gösteriyorsun ama.
Evet, herkes öyle söylüyor.
Ben şaşırdım valla.
Hava bunları
Gerçekten.
Teşekkür ederim.
eriteyim mi bir taraftan?
Efendim?
Erisin mi?
Ha, erisin.
Bir de iki tane çocuk maşallah.
Evet.
Eşi de stüdyoda yalnız bırakmamış, destekliyor. Ne kadar güzel.
Evet, teşekkür ediyorum.
Kameralar hemen döner eşine. <laughs> Hoş geldiniz sizler de.
Bunu tezgaha alabilir miyim?
Tabii Havva.
Tabii, tabii.
Destekçi mi eşin?
Bunu ben alayım Havvacığım.
Yanında mı?
Evet.
Tabii.
<laughs>
Önemli. Nasıl? Aa, tesbih mi gelmiş? Bakalım tesbihlerimizi de alalım buraya.
Aa, evet. Nerede onlar?
Hemen alalım Rabiş. Evet, bir yandan şerbeti yapıyoruz. Bir yandan hamurunu, bir yandan muhallebisini.
Şey var mı abla?
Evet.
Bize tesbih getirmişler. Hediyeyi çok severiz. Ben tesbihi çok severim. Hatta arabamda <laughs> direksiyonumda vardır efendim.
Ya
Gülerler bana, hani böyle hayırdır falan derler.
o iki taneydi ama.
Öbür iki tane kutuyu da alalım.
Size de vardı.
Bir tane daha varmış.
Getir bakayım Serpil.
O mu bakayım? Yapımcının olmasın.
Dur bakın.
Yok, o yapımcının.
Bu değilmiş.
Yani benimkini getirin. Benimkini getirin. Şöyle güzelce.
Bir tane kahverengi şallı bayan vardı ya, o almıştı.
Feyza Hanım'daymış Rabia'cığım. Tamam, şimdi hallediyoruz.
Şöyle güzelce karıştırıyoruz.
Şurada dursun.
Şimdi neler yaptık? Hemen kısaca özet geçelim. Nasıl yoğurduk? Hamurun içerisinde neler vardı kuzum?
Hamurun içinde ne vardı?
Hı.
Süt, ondan sonra sıvı yağ, su.
Hı hı.
Bunlar vardı.
Aynen.
Un.
Şöyle ne yaptık?
Yuvarlıyor muyuz?
Evet.
Yumurta, süt, sıvı yağ, yarım çay bardağı su ile 2 yemek kaşığı sirkeyi de alıp 1 yemek kaşığı tereyağıyla ve mısır nişastası ile birlikte
Havacığım.
Heh, evet.
güzel bir hamur yoğurdu Havva.
Bu Nermin Hanım'ın, alttaki sizin.
Ben bak şey yaparız, şurada dursun eline sürmesin.
Şu seninmiş. Şu da senin benimmiş.
Ondan sonra güzel bir hamur yoğurduktan sonra kaç bezeye ayırdık Havva?
Bakacağız şimdi.
Ha bir şey.
2, 4, 6, 8 bezeye ayırdık.
Hı hı. Şimdi
Burada da muhallebisini hazırladık. Süt, şeker, un, vanilya ile birlikte yumurtasını sonra ilave edeceğiz.
tamam, şimdi ben açacağım onu.
Şerbeti için ise yine şekeri ve suyu
Şöyle yer açalım biz kendimize.
Hı hı, aynen.
tenceremizin içerisine aldık.
Bu nişasta.
250 gram yağımız da burada eriyor efendim.
Evet.
Şimdi gördüğünüz üzere yufkalar hızlı hızlı açıldı. Minik minik bezeler yapıldı. Güzel bir şekilde Laz böreğinin hamurunu, şeyini, yumurtasını yedirdik. Nasıl koyduk?
Evet, evet.
2 yumurta.
2 yumurta, karabiber koyduk. Bir tutam, bir pakette vanilyamızı ekledik.
Hı hı.
Güzel karıştırdık.
Şerbetimiz burada hala tabii ki kaynıyor.
Aa,
İyice kaynaması gerek.
böyle mi saracağım?
Evet evet.
Evet.
Aa ne güzelmiş. Ben öbür şeyden.
Bu yeni yeni model böyle. Bu arada ikinci şifreyi vereceğim ben. Şifreleri bize DM'den yazıyorsunuz. İşte sayfayı takip etmediğiniz takdirde malum şey yapamıyorsunuz, yorum yapamıyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Ben en başından beri bu şekilde yaptım çünkü haksızlık olmaması için yorumları sadece bizi takip eden izleyicilerimiz yapabiliyor. Önce sayfayı takip edeceksiniz. Ondan sonra zaten istediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz. Şifremiz neydi?
Birinci şifreyi söylemiş miydim?
Otur.
Ha.
İkinci şifremiz otur. Şu an ekranda görüyorsunuz efendim. Ne yapıyoruz? Nermin'in Enfes Mutfağı'nı takip ediyoruz. Altındaki sponsor firmamızı takip ediyoruz. Sonrasında zaten
Bu iyi mi?
Hı hı, iyi. Çok güzel.
bolca arkadaşlarınızı etiketleyeceksiniz. Şifreyi bütün bir
Tamam, yeterli abla.
Sen onu al.
şekilde istiyoruz.
Hı hı.
Lütfen DM'den yazmayın. Lütfen özelden atmayın. Hiçbir anlamı yok. İşte bana çıksın, işte ne olur bana gönderin demeyin. Çünkü gerçekten hani yüzlerce yorum oluyor ve sadece bir kişiye gönderebiliyoruz. Bu da adaletli olması için yorum yapanların içerisinden seçiliyor. Bunun da bilgisini vereyim. Yani öyle özel yapacağımız bir torpil durumumuz yok. Birazdan da sarı tencerelerin setini kazanan izleyicimizi de açıklayacağız. Allah nasip eder ise. Güzelce Havva Hanım ne yapıyor? Muhallebili harcını koyuyor.
Evet. Muska şeklinde.
Muska şeklinde de sarıyor.
Aynen.
Çok da pratik bir tarif gördüğünüz üzere. Şipşak. Biz eskiden ne yapıyorduk? Böyle kat kat yapıp ortasına muhallebiyi döküp şey yapıyorduk, hazırlıyorduk bu Laz böreğini ama bu şekilde bence daha kolay ve daha pratik.
Evet.
Değil mi?
Evet. Evet, çok pratik böyle ya.
Ben ilk defa içinde karabiberi duyduğumda çok şaşırmıştım Havva, ama inanılmaz güzel lezzet veriyor.
Evet. Çok güzel lezzet veriyor aynen.
Mutfak sevdası nereden geliyor?
Mutfak sevdası nereden geliyor dedim ya, hiç mutfakla aram yoktu benim.
Evlenince.
Evlenince, çocuklar olunca mutfağa verdim kendimi. Sonra sayfa açtım ben kendime, dedim paylaşayım, bir deneyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Güzel tepkiler aldım. Ondan sonra şunu alayım ben.
Hı hı.
Al Havvacığım.
Yöresel lezzetleri yapıyor musunuz?
Evet, yapıyorum.
Samsun'un güzel.
Hı hı, evet, pidesini yaptım. Samsun'un pidesi meşhur.
Eşiniz de mi Samsunlu?
Evet Nermin Hanım, eşim de Samsunlu.
<laughs> Ne güzel.
Evet. Şöyle.
Aa, niye öyle sesin çıktı?
Ben bazen tariflerimde de öyle yapıyorum Serpil Hanım.
Ne yap?
Böyle bazen konuşuyorum, çocukları eğlendiriyorum.
Ne kadar güzel bak.
<laughs>
Ya ne kadar güzel.
Özellikle arkadaşlarımın çocuklarına yapıyorum bunu.
Bayağı seslendiriyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bu çok önemli. Diyalog, insan arasındaki ilişki harika.
Kesinlikle. Hani burada da tam yapamadım ama olsun.
Yap yap. Arada bir hoşuma gitti.
<laughs> Tamam olur, anlaştık.
<laughs> Vallahi. Eşin şey yapıyor değil mi? Giriyor mu mutfağa, böyle yardım ediyor mu sana?
Doğruyu söylemek gerekirse hayır.
Heh, evet, beni öyle oluyor eşler.
Yani aynen.
Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ama yemeği seviyorlar en azından, değil mi?
Yemeği seviyor ama değişik tatlara hiç açık değil damak
Öyle mi?
Aa, zor.
zevki. Evet, çok seçici.
Annenin yemeklerini arıyordur değil mi eşler? Anneci oluyor birazcık.
Yani tabii ki hangimiz aramıyoruz ki?
Sen de varıyorsun ama.
Tabii ki arıyorum, evet.
<laughs> Öyle bir soru.
Kayınvalideden de tabii öğrenmişsindir değil mi?
Tabii ki o da çok güzel yemekler yapar.
Kaç yaşında gelin oldu?
Özellikle kaç yaşında? 20 yaşında oldum.
Ha, güzel.
<laughs> Aynen.
Yani en azından benim kadar küçük değilmiş.
Yo yo, iyi, iyi sayılır işte.
<laughs> İdeal yani 22-23.
<laughs> Aynen.
Evet efendim, hava hızlı hızlı yapıyor ve arada bir seslendirmeler de gelecek. Serpil de şaşırdı.
Evet.
<laughs> Az önceki Serpil Hanım ne var?
Bir ara kafam bir birisi mi var dedim başka.
Şeyden, çünkü havayı böyle şimdi şey gördük ya, sessiz, böyle birden şey yapınca güzel oldu.
Sessiz ben, evet.
Diyorsun sen, birazdan görürsün diyorsun.
Hava bunun hepsini sığdıracak mıyız sence?
Bak Yüksel abi diyor ki sessiz atın tekmesi pek olurmuş diyor.
Sığana kadar yaparız.
<laughs> Biliyoruz, biliyoruz Yüksel Bey. Ama hava belli becerikli maşallah.
Teşekkür ederim.
Yufkaları açtı. Şipşakta sarıyor. Eli de hızlı. Zaten hızlı olmasa mutfağı sevemez.
Evet.
Çünkü biz hanımlar bir an önce sunumu görmek istiyoruz. Sunumla taçlanınca zaten gözümüz ancak o zaman şenleniyor.
Aynen. Hani görseli de göze hitap etmeli diye düşünüyorum.
Çocuklar yemek seçiyor mu Havvacığım?
Evet, maalesef çok seçiyorlar.
Allah Allah, böyle güzel yemek yapan
Kadınların derdi.
Evet, maalesef.
bir anneleri var. Daha ne istiyorlar?
Maalesef. Çok zor oluyor seçen çocuk, seçen eş.
Tabii ki zor. Burada bir gönderme oldu sanki.
Yani oldu.
<laughs> Olsun.
Olsun bir zahmet.
Bundan böyle neydi eşinizin ismi?
Yusuf.
Yusuf Bey lütfen bak çok güzel yemekler yapıyor. Sinirlendirmeyelim Havva Hanım'ı lütfen.
Havacığım o da yeter sanki değil mi ikisi?
Değil mi Serpil?
Aynen aynen.
Bence de.
Onu siz alın, ben şunu hemen şöyle ya da ben alayım isterseniz.
Umarım alırım hava.
Şey ince ya, hemen yapışıyor. Yağlı bir hamur bir de.
Evet.
Bizim burası da bir hayli sıcak oldu. Niye acaba?
Hemencik evet ısınıyor sabah buz gibiyken.
Evet.
Bence yeterli artık. Onu da yaptık mı hemen
Sanki şu ikisini açmamıza gerek
Bence de evet.
Serpil'i şey yapalım, fırına
kalmadı.
Hı hı.
verelim. Çünkü diğer
Ben bunları
Aynen evet.
tariflerimize geçelim.
alayım ben bir güzel poşete.
Oldukça dop dolu güzel bir program olacak. Şimdi beraber yapacağız Havva'yla. Burada da şerbetimiz kaynıyor.
Nermin rica etsem bir buzdolabı poşeti alabilir miyim?
Güzelce kaynatıyoruz. Koyu kıvamı alana dek.
Birazcık daha buharlaştıracağız değil mi şerbeti Havvacığım?
Hı hı, evet.
Evet, şöyle bakın.
Şuraya koydum.
Yağımızı erittik. Yağımızı en son üzerine gezdirecek. Şerbetimizi fokur fokur kaynatıyoruz. Çünkü birazcık daha böyle bal rengini almasını istiyor Havva. Daha böyle baklava şerbeti kıvamında olsun istiyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Güzelce sarıyoruz ve toparlıyoruz. Bir hayalin var mı yapmak istediğin?
Yapmak istediğim bir hayalim yok aslında. Sadece tariflerimle alakalı bir şeyler yapmak istiyorum aslında.
Hı hı.
Tariflere yönelik.
İnşallah gönlünce olsun o zaman diyelim.
İnşallah, inşallah.
İşleyen tabii ki demir pas tutmaz. Sen de bu şekilde çalışmaya devam edersen bence olur.
Evet, evet, kesinlikle.
Özellikle biz çocuklar doğurduktan sonra böyle büyüdü mü birazcık boşluğa düşüyoruz değil mi? O arada da güzel şeyler çıkıyor ortaya.
Evet, o arada aynen, kesinlikle. Evet.
Bir de yemekle uğraşıp zayıf kalmak nasıl oluyor?
Nermin Hanım, ben yemeği pek sevmiyorum. Öyle diyeyim.
Bu da işte benim gibi yapıp yedirmeyi seviyor.
Aynen evet. Yemekle aram pek yok. Ben daha çok böyle salatacıyım. Hani otçuyum diyeyim size.
Öyle mi?
<laughs> Ot yemeklerini çok seviyorum. İşte yeşil yemekler, böyle yeşil menüler.
Belli kıza baksana. <laughs>
Özellikle salata favorim. Çok seviyorum yeşil salatayı. Bence bu yeter.
Ondan zayıf kalıyorsun tabii ki. Açıklayalım mı?
Şunu da yap.
Tencere setini kazanan kıymetli izleyicimiz bakalım kim oldu?
Alabilir miyim?
Hemen giriyorum. Öbür telefondan göndermişsin. Hemen bakıyorum. Ayşenur Taş hanımefendi. Şu önde var böyle set şeklinde. Evet, şu an ekranda görüyorsunuz. Tezgahımın altındaki Ayşenur Taş şu an Nermin'in Enfes Mutfağı'nda sosyal medya ismiyle birlikte Aytaç paylaşmış olacak. O yüzden hikayelerimize bakmayı unutmayın efendim. Sonra diyorsunuz ki açıklamadınız işte gelmedi, görmedik, etmedik. Ne olur birazcık hassasiyetli davranalım. Biz de çok yoğunuz. DM'den yazıyorsunuz, dönemiyoruz. Orada biraz sizinle böyle bir küslük oluyor. Küsmeyin bize. İnanın yüzlerce mesaj geliyor ve her gün biz burada açıklıyoruz. Sonrasında da hikaye kısmımızda açıklıyoruz. Söylüyoruz, DM üzerinden mesaj atmayın. Benim şahsi sayfam Nermin Gül'e mesaj atmayın. Oradakileri kontrol altına alamıyoruz. Sadece Nermin'in Enfes Mutfağı'nda paylaşmış olduğum son görselin altına istiyorum yorumlarınızı. Teşekkür ediyorum ilginiz için de. Havvacığım ne yaptık?
Şimdi tereyağı gezdiriyoruz üstüne. Şimdi hemen 170 derecede fırında pişecek.
170 derecede.
Sonra aynen sonra şerbetini ilave edeceğiz.
Harikasın.
Tamam, yeter bu kadar.
Oldu mu Havvacığım?
Evet.
Ben de Havva gibi bir konuşayım şöyle. <laughs>
Evet Nermin Hanım, işlem tamam. Artık fırına yollayabiliriz.
Yollayalım mı?
Evet.
Vallahi süper oldu. Hemen gönderiyoruz. 170 dediniz değil mi?
Evet.
170'e düşürüyorum efendim. Alt üst bir ayar mı fanlı mı Havvacığım?
Alt üst.
Hemen alt üst açıyorum. Bu çok aşırı sıcak. Buraya atsak bu olmaz.
Hamam gibi olmuş. Öbür tarafa atayım bence. Hamur olur çünkü. Şöyle hemen bu şey yapmışız nedense. Hah, bu iyi. Bu iyi. Şöyle 170. Bunu bir üste çıkartayım mı?
Olur. Havacığım şunu rica etsem bana.
Hı. Evet, koyduk laz
Yeşil bezlerden ver.
Tamam.
böreğini ve pişmesi için aldık. Yakmış mıyız?
Yok, fırını açmamışız Nermin.
Ya açtık, nasıl açmadık?
Vallahi kör gözüm sıfırda gördü onu. Şuradaydı.
Vallahi mı? Neyse, <laughs> neyse. Vardır bunda da bir hayır.
Buralar başka olsun, hemen çekiyor bizim açığımızı.
Bunda da vardır bir hayır efendim. 240'a çevirdim artık, içi pişmiştir. Şöyle gösterelim. Şerbeti dökeceğiz efendim. Sadece şerbetlenecek. Şerbet sıcak mı olacak ya da nasıl olacak hava?
Normalde ılık oluyordu.
Tamam.
Hı hı.
Tatlı ilk sıcağı çıkmış.
Hı hı.
Tamam.
Hemen gözünle buraya da bakar mısın? Bakalım.
Biraz daha kızarması gerekiyor.
Tam son bir iki dakika maksimum.
Hı hı hı. Aynen.
Okey.
Şöyle bakın. İlk sıcağını çıkarmamız gerekiyor ama biz canlı yayında olduğumuz için şöyle hemen gezdiriyoruz. Son dakikalara girdik. Biraz bekletince de güzelce şerbetini çekiyor zaten. Bir gece dolapta durunca daha iyi oluyor değil mi Havva?
Evet, çok güzel oluyor aynen dinleyince.
Oraya koyalım hepsini Havvacığım. Güzel, hareketli, canlı bir program oldu yine her zamanki gibi. Bizde efendim yavaş yok.
Ben bir alayım bari Nermin'ciğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.